Evet, Gökberk'in son sahnesi.
Rüzgarlı Tepe benim hayatımda, kalbimde hep başka bir yerde olacak. Yani profesyonel bir hayat, evet. Hikayemizin yarım kaldığını düşünüyorum ama yine güzel tamamladığımızı da düşünüyorum. Bugün son sahnemi çektim. Öncelikle Reigns ve Unique yapıma, Sevda Hanım'a bu kadar güzel insanı, departmanı bir araya topladığı için oyuncu ekibimiz, kamera ekibimiz, sanat ekibimiz, makyözlerimiz, ışıkçılarımız, görüntü yönetmenimiz, yönetmenimiz, sanat, set ekibimiz, çaycı abilerimiz, DIT'miz, rejimiz. Yani benim için gerçekten çok özel olacak burası. Oyuncu ekibimiz özellikle çok çalışkan bütün ekip arkadaşlarım. Herkes varını yoğunu koydu. Sıcak soğuk demedik, çalıştık. Benim için aile çok önemlidir. Bana aile olduğunuz için özellikle Cem Bey'e de bir parantez açmak istiyorum kendi adıma. Bu yolculukta bana eşlik ettiği için de ona da sonsuz teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.